Tefekkür et, araştır, sorgula diyor. İbret al, ibret almak, sorgulamak demektir yani nedir? Ama mutlak anlayamazsın. Anladığını anlayacaksın, anlamadığını teslimiyet göstereceksin. Çünkü zaten mutlak değiliz. Mutlak olsaydık imtihan olmayacaktı. Tanrı olacaktık. E, bu soruyu sorman gereği kalmayacaktı. İki ilah da kainatta olsaydı bu kainatın dengesi bozulacaktı. Sonuçta bu dünya olmayacaktı. Bu soruyu da sorman gereği kalmayacaktı zaten muhakkak.
Hocam yanlış bildiğimiz çok şey var değil mi?
Çok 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 abi ben sana anlatırsam senin aklın durar.
Hocam mesela Fatiha suresi mezarlıkta okunuyor olarak bu.
Biraz bekleyeceksin. Yok, ölülere okunmaz. Kur'an ölülere Kur'an okunması Budist Türklerden gelme bir örftür. Ölüye diyorsun ki zekat ver, namaz kıl, Kur'an oku, iyilik yap, cihat et, bunu yap. E, ölü diyor ki gitsen ya bana ne okuyorsun diyor. Ölüye iki ayet okunur. Haşr suresi ayet on, İbrahim suresi ayet kırk bir.
Yasin.
Yasin ölülere okunmaz. Yasin altı, altmış dokuz, yetmişinci ayetinde diyor ki biz bu Kur'an'ı uy- insanları uyarasın diye gönderdik.
E peki mesela biri öldüğü zaman gidiyoruz Yasin okuyoruz.
O peygamberimizin ölülerinize Yasin okuyun hadisi zayıftır. İmam-ı Acusi değil bu hadis doğru olsa bile buradaki kasıt, kasıt kalbinde hastalık olanlara manasını okuyun. Diri olup ölülere, diri ölülere okuyun yani. Demek kabir ölülerine değil ha. Hani kalbinde çelişkili olan, gelgit olanlara okuyun demek.
E hocam mezarlıkta niye Fatiha okunuyor?
Hocam doğrusu ne? Ne okumamız gerekiyor?
Niye Fatiha okunuyor mezarlıkta?
Abi örftür, örf din değil, gelenektir, gelenek. Fatiha ilk yarısı kulu Allah'ı övüyor, Yüce Allah'ı.
Fatiha
Diğer yarısında Yüce Allah'ta istekleri var. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor. Hamd alemin Allah'a mahsus. Allah'ı övüyorsun. Er-Rahmanir-Rahim, Rahmansın, Rahimsin. Maliki yevmiddin, din gününün sahibisin. İyyâke na'budu ve sana ibadet, sana yardım dilerim. Bu da kendi acziyetini Allah'ın büyüklüğünü itiraf ediyorsun. Sonra ne diyorsun? İsteğin var. İhdine sırat-ı müstakim, doğru yolda ilet. Sırat-ı lezine enemte aleyhim, nimet verdiğin yoluna. Gayri uzak tut, mağdubi aleyhim ve leddâlin amin. Gazabe ve, ve dalalete uzanan yoldan uzak tut. Amin. Allah'ın duamı kabul buyur. Ya bunun ölüyle ne alakası var? Sen Allah'ı övüyorsun, Allah'tan isteğin var. Gidip bunu ölüye niye okuyorsun? Kendini okusana. Mantığına baksana yani, mantığı yok ki.
yani.
Genel olarak baktığımda Fatiha okumanın da bir sakıncası yok.
Yok ama gelenektir. Kendin oku kendin. Niye ölüye okuyorsun ki? Ölüye dua et. Haşr on, İbrahim kırk birinci ayet.
Mezarlığa gidince ne yapmamız gerekiyor?
Sahabe demiş Esselamun aleyke ya Resulallah. Dua edip, ibret alıp, ölüm tefekkür edip geri dönmüşler. Başka bir şey yok.
Yani
Ağaç ekilebilir. Bak ağaç, çiçek aynı hükümde. Efendimiz ağaç ekmiş. Hadise geçiyor. Dua edebilirsin, ölüm tefekkür edilebilir. Ölülere selam verilir, geri, geri dönülür. Başka bir şey yok.
peki salli barik okusak orada. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala.
E bunu kendini oku.
Hmm.
Bunu kendini oku, kendini amel et.
Peki büyük zatlardan mesela onu gidip türbelerini ziyaret etmek hocam. Hani
Caizdir, ibret almak niyeti de olur. Ondan yardım dilemeyeceksin. Yüce Allah Ahkaf üç bire dörtte diyor ki, kıyamete kadar kendisine cevap veremeyecek kişiyi yardıma çağırandan daha ahmak kim olabilir diyor.
Sana cevap veremez. Duyar ama cevap veremez. Çünkü perde var, berzah, berzah. Boyut, boyut farklılığı var.
He.
Allah buna izin vermez.
Niye insan, niye insanlar sürekli paralarıyla cennete gitmeye çalışıyorlar?
Bu yanlıştır abi.
Yani
Para bir araç olacak, amaç olmayacak.
camiye camiye ben bu sene bu kadar para verdim. Bu, bu kadar yetime para verdim.
Gösteriş olursa çöpe gider hepsi. Gösteriş olursa, riyakarlık olursa, gösteriş veya riyakarlık olursa ameller boşa gider.
Çekmiyorum hocam.
Boşa gider.
Oğlum çekme.
Gösteriş ile riyakarlık yani olursa ameller boşa gider. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki kişi kıyamet günü Tihame dağları kadar e, sevapla gelecek ama Allah amellerini kabul etmeyecek. Çünkü Allah için olmadığı için. Bir ibadetin kabul olması için iki şart var. Bir Yüce Allah'ın dediği şekilde olacak ve Allah için olacak ki Allah o ibadeti kabul etsin.
Peki hocam abdest alırken diyor ki konuşmayın. Böyle bir şey var mı hocam, konuşmamak gibi?
E, konuşmasan daha iyi olur ama konuşmakta bir günah yok. Zaruri hallerde konuşabilirsin. Yemek için de aynı durum öyle öyledir.
Peki sözlü olarak abdest almaya niyet getirmek gerekiyor yoksa zaten zihninden bitirmiş sen abdest almaya gidiyorsun zaten.
Zaten o niyete gidiyorsun, gerekmiyor.
Peki
Efendimiz ilk zamanlarda getirmiş Allah alem bir sevap, sonradan niyeti terk etmiş. Gusül, namaz için niyet getirmiş, sonradan niyeti terk etmiş. Zihninden geçse yeterdir.
Hocam namazda Allahu Ekber diyorsun, tele, tamam, telefon çalıyor.
Yeter. Zaten zihninden geçiriyorsun.
Müslümanlar genelde biz o telefon çalıyor, çalıyor, çalıyor.
E, kısacağız onları.
E ya kısmadık, unuttuk. E cemaat komple senin müziğini dinliyor.
O anlık zaruri halden dolayı hemen bir iki hareket yapıp onu şey yapabilirsin abi.
E ama kapattığın zaman senin namazın e,
Zaruri halde, çok zaruri hallerde bir şey olmaz. Ölçü taşmayacaksın.
Doğru diyorlar.
Birkaç hareketi aşmayacak ha. İki, üç, yani üç hareketi aşmasa bir şey olmaz. Zaruri haldir orada ha. Çünkü cemaatin dikkatleri bozuluyor. Konsantresi bozuluyor kardeş.
tabii
Değil mi? Kendini feda et, cemaati feda etme.
Biz millet olarak ona çok dikkat ediyoruz.
Gerekirse zaruri haller.
Mesela Araplar nasıl yapıyor biliyor musun? Kalçasını da kaşıyor, burasını da kaşıyor, yine de duruyor.
he he he.
Biz Türkiye olarak yani çok daha dikkatliyiz o tür konularda.
Mesela, mesela biz Kur'an okurken mesela ben ben Ümre'ye gittim hocam, bilmiyorum e, gittim mi? E, Kur'an okurken mesela biz ne yapıyoruz değil mi? İki ayak üzerine duruyoruz, onlar uzanıyor böyle Kur'an okuyor. Yani böyle normal kitap okur gibi okuyorlar.
Ayetler Ali İmran yüz doksan bir, Ali İmran yüz doksan bir, Nisa yüz üç.
saygı gerekir.
Onlar ayaktayken Yüce Allah Azze ve Celle diyor. Ali İmran yüz doksan bir, Nisa yüz üç yanlış değilsem, yanlış değilsem. Diyor onlar ayaktayken uzanarak, oturarak yanları anında Allah'ı anarlar. Hazreti Ayşe annemiz diyor, Hazreti Muhammed Aleyhisselam hayatının her anında Allah'ı anardı. E hayatının her anı demek yatarak, uzanarak, oturarak. Abi sen lavabo tuvaletin içinden karış affedersin, vece içinden karış.
Evet.
Uzanarak Kur'an okuyup dua edip namaz, ibadet yapabilirsin. Ayet var. Ayak diyor, ayetler.
Sıkıntı yok mu?
Ali İmran yüz doksan bir, Nisa yüz üç. Gerekli hallerde ayaktayken uzanarak, oturarak yanları anında Allah'ı anmak. Namaz da Allah'ı anmaktır, dua da Allah'ı anmaktır. Zikir de Allah'ı anmaktır.
Peki birçok birçok evde şu var hocam.
Tefekkür de anmaktır.
Televizyon var. Televizyon e, biliyorsun haram yuvasıdır.
Onu mesela farz et, Kur'an almadın eline okumuyor.
Ama televizyonun üstüne Allah ve Muhammed e, bibloları bırakıyor.
Nurdur, Allah-u Teala'nın hoşuna gidiyor. Ama sen açıyorsun evde okuyorsun yatarak.
Onu önce kalbimize bırakacağız, sonra dışımıza bırakacağız.
O anda vücudun ona müsait yok, okuyorsun.
Ama televizyon mesela günah çemberi.
Bir şey olmaz.
E ama iyiye de kullanabilirsin, kötüye de kullanabilirsin.
Öyle mi? Ama biz mesela bize şey geliyor. Mesela biz
Bu senin otokontrol sistemidir.
Yani
Neyse.
Otokontrolü iyi sağlarsan,
ya da duvar ya da duvarda Kur'an-ı Kerim var, işte orada da televizyon var.
Eskiden bize diyorlardı ki küçükken diyorlardı elinizi cebine
Sonuçta televizyonda günah şeyler çok çıkıyor. Siz de biliyorsunuz.
e, e,
koymayın babanız
Sizce bu doğru mudur yani?
e tabii ki, ya tabii ki onu kalbe bırakacağız, kalbe.
O derece. Elimizi böyle tutuyorduk, adam giriyordu
O Allah.
E, kalbe bırakırsa eve televizyon bırakmıyoruz.
cebimizdeki eşyaları alıp kaçıp gidiyordu.
Yani kalbe bırakamıyoruz. Ama evde de Kur'an olsun istiyoruz. Televizyondan da vazgeçemiyoruz. Ne yapalım?
E, ölçü taşmayacağız, daha dikkatli temkinli olacağız.
Aha vallamana
Bir tercih bırakacağız ama. Ya ondan beri kalacağız veya onu kısacağız.
Ama birçoğumuzun evinde ikisi de var.
Abi kaç
İşte bu bizim hayatımızın çok anı hep karışık olmuş maalesef.
Değil mi?
Maalesef. Yani bir de planlı projeli bir hayat maalesef yoktur. Maalesef. Maalesef. Yok. Yani e, otokontrol sistemi de yok. Planlı projeli bir hayatımız da maalesef yok.
Evet, Diyarbakırlı Mehmet hocamızla, İstanbul Ramazan hocamızla <laughs> evet.
Ramazan Hoca. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Diyarbakırlı Ramazan hocamızla İstanbul Sultanahmet'te Ayasofya Camisi'nin bahçesinde çok güzel bir söyleşi yaptık. Kendisine buradan e, çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, selamete kalın. Allah yolunuzu açık etsin. Hayırlı uzun ömür versin.
Allah sizden razı olsun.
Hocam tavsiyeler nedir? Hani bir iki kelimeyle böyle.
Kısa, kısa ve öz.
Vallahi kardeş, tavsiyelerim şudur. Dost istersek Yüce Allah yeter Azze ve Celle. Ankebut suresi ayet kırk bir. Mürşid-i Kamil istersek Hazreti Muhammed yeter. Hac elli iki, Ahzab yirmi bir, Ahzab otuz altı. Etüre, Etür Resul Medine'de geçen otuz üç ayette. Delil istersek Kur'an yeter. Allah Kur'an'ı koruyor. Kıyamet suresi on yedi ile on dokuz, Hicr suresi ayet dokuz. Ee, ibret almak istersek ölüm yeter. Kullu nefsin zayikatül mevt, sümme ilâhi turcaun. Enbiya suresi otuz dört, otuz beş, otuz altıya iyi bakalım. Ee, ibret almak istersek ölüm yeter. Kullu nefsin zaten e, meşgul olmak istersek ibadet yeter. E, ibadet Arapçada ibadadan türer. E, kul olma, hizmet etme. Yüce Allah'ın Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarına riayettir ibadet. Allah'ın razı olduğu her şey ibadettir. Namaz en büyük ibadettir. Ankebut suresi ayet kırk beş ve kötülükten alıkoyar. Ee, kardeşime söyleyeyim. Ee, bunlar da e, bize yetmez der isek bize nar-ı cehennem yeter. Derdimizi içimize atarsak, derdimizi içimize atarsak kalbimiz kırılır. Derdi dile dolarsak dert çoğalır. Dert Allah olduğu zaman Yüce Allah Azze ve Celle dertleri bizden geri alır. Bu da Muhammed Suresi ayet E, yedide geçiyor. Diyor dinime yardım edin, ben de size yardım ederim. Allah'ın dininin yardım edilmesine ihtiyacı yok. Bu bir mecaz manadır. Yani Allah diyor kainatı ihya inşa ettim. Sanatımı size gösterdim. Bu sanattan en güzel şekilde istifade edin. Buna siz sebep olun. Allah dilese Azze ve Celle dilese kun feyekun fealun lima yurid diyerek işi bitirebilir. Allah bizi kendi eliyle şereflendirmek istiyor. Biz bu şerefe katılalım. Şeref kervanına katılalım. Teşekkür ederim.
Allah'a en yakın olduğumuz yer neresi hocam?
Ve süt vakterib diyor, secde et, ayet diyor ve Allah'a yakınlaş. Orada dualar daha çabuk kabul olur. Namazda üç yerde dua edilir. Bir secdede, iki selamdan önce ettehiyyatuda, üç son rekatlarında ellerimizi kaldırırken. Efendimiz bazen yapmıştır.
Secdede üç kere ben okuduktan sonra dua etmem gerekiyor mu orada? Uzatabilir miyim?
Tabi bir kerecik farzdır. Sübhan Rabbiyel a'la ve bihamdi farzdır. Bir kere de sonraki de sünnet oluyor. Rükudayken Sübhan Rabbiyel azim bir kerecik demek farzdır. Bir kere dışındakiler Sübhan Rabbiyel azimler sünnet hükmüne, durumuna geçer. Secdede çok dua edilir. Tahiyyatta selamdan önce dua edilir. Üç, son rekatlarında elini kaldıran Hazreti Muhammed Aleyhisselam rivayete göre kırk gün yapmıştır bunu.
Hocam Sübhane Rabbiyal Ala ile Sübhane Rabbiyal Azim arasındaki fark nedir?
Ee, kıyam Allah'a bir saygıdır. Beden dilidir. Ee, kıyam, e, kıyamda okunan e, Fatiha Yüce Allah'la sözlü iletişimdir. Mukabele sözleşmektir. Kıyam dağların ibadetidir. Ruku saygıdan boyun eğiştir. Ruku bir beden dilidir. Rukuna okunan dualar Allahümme leke reka'tu ve bike amentu ve leke eslemtu ente rabbi haşa leke sem'i ve beseri ve muhi ve azami ve asabi ve mestekalet bihi kademillahi rabbil alemin. Bu tür dualar Allah'a sözlü iletişimdir. Ruku hayvanların ibadetidir. Secde bir beden dilidir. Tam bir teslimiyetin göstergesidir. Secde okunan dualar Yüce Allah'la iletişimdir. Secde çayların, çimenlerin, otların ibadetidir. Secde Allah'a yakınlığın en son halidir. Kıyam saygı. Ruku saygıdan boyun eğiş.
Secde teslimiyet.
Secde tam teslimiyet. Yani giriş, gelişme, sonuç gibi düşünebiliriz. Çıraklık, kalfalık, ustalık. Adem, Elif, kıyam. Dal, ruku, mim, secde. Adem, namaz. Bak Adem, Elif, kıyam. Dal, ruku, boyun eğiyorsun. Mim, secde. Kıyam, ruku, secde. Giriş, gelişme, sonuç. Çıraklık, kalfalık, ustalık. Biz bu şekilde düşünelim. Giriş, gelişme, sonuç. Yani üç merhaleden oluşuyor namaz. Secde teslimiyetin son merhalesidir. Yani görevin en yakınlığın en son halidir.
Yani duanın en çok kabul olduğu yer.
Tabi orada kabul olunur. Peygamberimiz diyor tahiyyattayken selamdan önce dua edin. Üç, Hazreti Muhammed kırk gün e, selamdan önce son rekatta ellerini kaldırarak dua etmiştir. Hatta rivayette Hazreti Ali'ye dua etmiştir. Bazı azgın müşriklere beddua etmiştir. kırk gün boyunca. O yüzden sabah namazı İmam-ı Şafii diyor ki bir tür şey konu duası gerekiyor. Konu duası çok çeşitleri var. Tek e, yani e, a, o Allah mehdine fimen hedeyt.